Öğretmen ve öğretmen adaylarının sitesi mebpersoneli.com.
Birincisi sözleşmelerin durumu.
Özellikle öğretmenlerin, sözleşmeli öğretmenlerin.
Binlerce, binlerce mail, farklı kamuda çalışan.
Ama sağlığa girmediniz ya. Sağlığı geçiyorsunuz.
Efendim sağlığa da geçeriz ama bu, yani artık sor sor diye bana <laughs> bir baskı var internet üzerinden de.
Eğitimi bitirelim efendim. Çok mail geldi, Twitter geldi.
Sözleşmelerin durumlarıyla ilgili, kamuda çalışan sözleşmelerin durumlarıyla ilgili nasıl bir gelişme yaşanacak? Seçimden önce mi, seçimden sonra mı yaşanacak? Bu birincisi. İkincisi emeklilerle ilgili de sorular var. Bizim haklarımızda özellikle bu intibak yasası herkesin de dilinde efendim. Nasıl bir gelişme yaşanacak? Bunlarla ilgili cevaplarınızı merak ediyoruz.
Şimdi sözleşmelilerle ilgili olarak burada 3 yılı doldurmuş olanların müracaat etmek suretiyle atamalarına yönelik adımlar atılabilir. Burada hazırlıklarımızı şu anda Başbakanlık olarak yapmış durumdayız. Ancak bunların 4 aya geçmesi noktasında ise bu yasal düzenleme gerektiriyor. Yasal düzenleme gerektirdiği için bunu inşallah seçimden sonra bunun adımını süratle atacağız.
Yani 3 yıla kadar olanları seçim öncesinde mi olacak?
Onu şu anda yani müracaatını yapmaya başlayanlar, bu konuyla ilgili talimatı arkadaşlarıma verdim.
Evet efendim.
Onların yani atamalarıyla ilgili şey yapabiliyoruz. 3 yılı aşanlarla ilgili. Onu yapabiliyoruz. Fakat şeyin 4 aya geçmeleriyle ilgili, yani kadroya geçmeleri noktasında ise bu bir yasal düzenleme gerektiriyor.
Evet.
Ki bunda da biz kararlıyız. O yasal düzenlemeyi de yapacağız ve sözleşmelileri böylece kadroya almış olacağız.
Bu taahhüt çok önemli çünkü binlerce kişi bunu soruyor.
Bu yalnız
Yasa değişikliğiyle beraber.
yasa değişikliğiyle birlikte, evet,
Seçim sonrasında oluyor.
Seçim sonrasında yasa değişikliğiyle beraber.
bunu gerektirdiği için bunu bu şekilde yapacağız. Burada da herhangi bir sorun söz konusu değil.
Efendim, Ağustos öğretmen atamalarında bir sayı belli mi, rakam belli mi?
30 bin, 30 bin işte bugün onların kura çekimleri yapıldı bilgisayar ortamında ve 1 Eylül itibariyle bu yeni belirlenen yerlerinde arkadaşlarımız görevlerine başlayacaklar.
30 bin. Bunun artırılması talepleri de vardı. Kurası vardı.
Sayın Başbakanım, sözleşmelilerin çerçevesi belli mi? Yani siz sözleşmeli derken hangi grupları kastediyorsunuz?
Bütün hepsini kapsayacak.
Bütün hepsini kapsayacak.
Bütün hepsini, ayrım yok. Yani milli eğitimdi, sağlıktı, şuydu buydu, hangi nerede varsa.